Hepinize merhabalar, ben Sercan. Bugün sizlerle beraber AD Carry Yasuo oynayacağız. AD Carry Yasuo karşımızda Vayne ve Seraphine olacak. Sıkıntılı bir maç çünkü bizi antileyen şampiyonlar var karşıda, Ahri gibi, Wukong gibi. Havaya kaldığında çünkü direkt açık hedef oluyoruz veya Camille gibi. Kendimizi korumaya yönelik bir maç oynayacağız. Zaten bizim takımda güzel gibi. Vayne'in sadece duvara tutturması bizim için sorun olur veya kite'lama gibi bir durum. Zaten gerisi no problem olacak. Şöyle ayarlayalım. İnşallah fitlemez takım. Abi az önce Singed videosu çekmeye çalıştım. Takım o kadar kötü ki. Ben 1'e 0 iken bizim takım bütün killleri adamlara döktürmüş yani. Şöyle söyleyeyim. Galiba Ahri köyü kaçırdı. Şu an adamlar bir mutlu oldu <laughs> beni görünce de. Bunlar lane push yapsınlar da minyonlar bana gelsin. Ben karlı çıktım. Alamadık. Hemen alalım o zaman. Şu an abi son vuruş hiçbir şeyle kaçırmadık. Yani sorun olmayacak, merak etmeyin. Ama yapmanızı kesinlikle önermem. Çünkü çok dürtüleceğiz, onu söyleyeyim. Yani adam istediği gibi gelip vuracak. Ben mesela bunu stackleyemeyeceğim fazla. Sorun da olmaz zaten pek. Sorun olmaz. Şimdi beyler bakın iyi izleyin. Gördüğünüz gibi. Hatta ölebilir şu anda. Gördüğünüz gibi beyler. Bunlar az önce mutluydu. Şu an değiller artık. Ah! Çok kötü oldu. Kaçırdık ya. Şu an abi öne geçtik. <laughs> Tamam. Ama bu da killini aldı. Vayne ölmüş, okey. Karşıda tamam. Yeneriz ya bu maçı. Biraz önde başladık. Orada Blitzcrank'in hook'u yani çekmesi çok iyiydi. Şu an bir de öyle bir şey yaparsa zaten maç bitmiştir.
Bak, oradan gelecek sandım. Şu an safe oynayacağım. O stun'ı attı, stun'ı. O ikili stun oluyor. Birincisi yavaşlatma. Ben de niye öyle bir şey yandı? Ultimi açtı diyecektim. Alma. Ay, ulti basamıyorum. Hop, maç GG. <laughs> Çok iyi. Bebeler botlarda oynamıyoruz. Adam gerçek oyuncu. Botlarmış hissiyatını verdi bana biraz. Çok iyi oldu. Adamları iki tur düşürdük zaten. Evet. Tamam, sorun yok. Birebir trade. AD Carry Yasuo şu an başarılı bir şekilde ilerliyor. Oo, bu adamın ne yaptığını ben anlayamadım. Galiba şu an bizi campleyecekler. Öyle görünüyor. Adamın o hareketinden ben bunu anladım yani. Şu an... Aa, çok yanlış. Refleks olmadı. Ay. Çıkmamız şart. Oo, çok kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Cannon da gelmiş de orası 4 kişi be kanka. Yapma yani. Amumu'nun orada ne yaptığını anlayamıyorum. Ama bu cidden kötü ya. Oraya 4 kişi içine mi gireyim? Oraya girsek ölürüz yani. Şu an bana gir diye olabilirsiniz ama oraya girmek ölüm. Sen daldın mı cidden ona? Aga tutsaydı keşke. Girecektim direkt. Direkt çevirdiler ya, bu sıkıntı oldu. Yani toparladılar. Şu an bunlar direkt bize gank atacak. Bunun çok belli bariz yani. Bu adam bu arada eğer oradan çıkmazsa alabiliriz. Tamam. Geliyor geliyor gel, çek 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 çek. Direkt ultileyeceğim.
Yat aşağı. Bu kill abi çok ihtiyacım vardı bu arada. MS girmese çok daha iyi olur. Kuleye vuralım. Oo, tuttu diyecektim de. Tamam. Totem şart. O Wukong bir daha bize gelirse çok sıkıntı olabilir. De zaten farkı koymuşuz yani. Yani. Bir bakıma. Double totem GG. Bu arada o ormana gireceğim. Ormanımızda değilmiş. Çekerse direkt ulti, direkt ulti. Adamsın. Yapma ya. Çocuğun kill'in ona gitmesi kötü oldu. Bizim Vayne niye sıçra attın? Neyse. Yanında ultim var aga. Bunlar ne biçim oynuyor oğlum? Çok atarlı giderli oynuyorlar. Satacaklar. Ben ne yapayım ya? Takım fight'ına girmeyeyim mi? Canon atarlı giderli oynuyor. Ultisi var sandım da yokmuş. Aynen yokmuş. Zaten yukarıki çembere baktık mı? Burak kesin onu artık. Bence de. Adamı 2'de 2 verdiniz. Yat, yat. Biraz vuralım kuleye. İkinci plate alırsak güzel olur. Hatta yıktık kuleyi. <laughs> Ne ikinci plate'i? Hop tamam çıkalım. O Vayne orada ne yapıyor ya? O Vayne hayatının pişmanlığını yaşayacak. Ken ultiyle direkt inşallah girmez yani. Vayne'e ulti atmaya hiç gerek yok. Oy yapma. Bu arada eğer onu atsaydım kule altına sabitleyecek. Yani kule altına girecektim. Çek çek o ya kanka, çık çık çık. Ben tek yiyeceğim, tek tek. Bizimkiler göremiyor mu ya? Benim canım az. Çekersen sen kralsın. Hop şöyle.
3'e 4 1 Canon. Ya yine mi takım kötü ya? Yine takım kötü. Allah'ım ya Rabbim, kafayı sıyıracağım. Öldü. Ölmedi. Amumu gel, Amumu gel, Amumu. Abi. Çıkar mıyım? Herhalde çıktık. Ölseydik ona çok güzel bir para geçecekti. Bende shutdown altını gözüküyor ama öyle bir şey yok. Bakalım. Oo, güzel güzel. Mahvolmuş oluyorum çünkü saldırı hızı bunun skill sürelerini düşürüyor diye biliyorum. Kaybediyorsunuz oğlum. Siz cidden Vayne, sen kaybetmeyi hak ediyorsun kanka. Cidden hak ediyor yani. Vayne cidden kaybetmeyi hak etti yani şu anda. Şu an bana geliyorlar. Benim şu ikinci bir barikat alıp çıkacağım. Gelmiyor olabilirler de ben ne bileyim. Arkamızı ne de olsa sağlam alalım. Hemen kuleyi açıyoruz bro. Sonra base'e koşup ebediyi bitireceğim. Bana gelmiyorlar. Tamam. Maçı sıkıntılı maç ya. Bizimkiler cidden kötü oynuyor. Hele de Vayne. En azından alev ejderini aldık. O bir bakımdan bize katkı oldu. Ölme. Totemi gördünüz. Tamam, gerek duymadım. <laughs> Adam ulti her şeyi attı. Çekme. Çekme, çekme, çekme. Çekme işte ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Çocuk kafayı sıyırdı.
Vur! Heh, tamam. Siz oğlum, bizimkiler cidden yani. Blitzcrank'e bakmayın. Blitzcrank hepsinden iyi oynuyor şu anda. Kim aradı ya az önce? Neyse. Önemli biri değildir zaten. Şu yaşta kim önemli olabilir ki? Benim Camille düşmem lazım. Tamam, çık çık. Çık çık. Çocuk cidden çok zorluyor ama ya. Yoruyor yani. Ay, keşke ult atabilsem. Abi şu kişi bir aramasa. Of of of. Abi ben oynuyorum ya. Benim hortum. Abi artık sinirden kafayı sıyıracağım ya. Bu ne abi bu kadar yani. Vayne o kadar kötüsün ki kanka yani. Sınırı yok. Bu arada çıkalım ya, olmayacak. Adamlar alır alır, çık çık. Hemen çıkalım. Burası görünüyor mu? Görünmüyor, tamam. Bizimkiler ne demiş? Ha, tamam. Abi çık diyorum size. Şunu çıkar. Hop, çıkabilir miyim? Of, çok zorlayıcıydı. Bir üçlü kuvvet mi çıkıyoruz? Tamam. Bu arada beyler, bu itemleri size öneririm. Genellikle kazanma itemler oluyor. Şu botu da yükseltebilir miyiz? Sonra yükseltiriz, neyse. Düz vuruşları güçlendirmek falan işte, saldırı hızı onun gibi şeyler işte. Bufflanacağız öyle böyle. Abi ben <laughs> dakika kaç olmuş hala kulemi vermedim. <laughs> Yener miyiz ki ya? Totem koymaya geliyor. Ben şu an abi çok güçlüyüm bu arada. Onda birisi havaya kaldırılabilirse hop. Ulti ulti ulti. Bakın. Oh. Orman yok. Ha tamam, orman da yok. Bu cidden çocuk cidden kötü oynuyor ya. Cidden yani. Hayır, Ahri'nin tutturması değil, çocuk cidden kötü oynuyor. En azından ejderi aldılar. Bak ulti sıçra girse herkesi kesecek ama çocuğun buna beyni basmadığı için yapmıyor. Vayne'de görüyoruz yani. Full item olduk. Vayne'in herhalde beyni basmıyor. Bunların çıkmaya da beyni basmıyor. Hiçbir şeye beyni basmıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Orada ben net ölürüm bu arada. Takım fight'ını o kadar uzattılar ki adamlar artık çevirdi yani. En azından iki ejder var. Bir teselli. Bu arada herkes full item oldu da biz kaybedeceğiz yani, onu da söyleyeyim. Herkes full item oldu mu biz bir şey yaramayacağız. Bak. Yapacağım şey yapamadım. İnşallah Camel çıkmaz buradan. Tamam neyse çıkalım. <sighs> Bu arada ben bu videoyu açacağım, onu da söyleyeyim ha. Yani ben kötü oynamadım. Takım kötü oynadı. Çocuğu görüyorsunuz yani. Bana dönecekler. Abi ben yokum, siz ne takım fight'ı? Bu arada bu çocuk abarttı. Ya bak. Şu an bitti bu arada maç ha, ben bitireceğim bunu. Yapma ya.
Çek çek çek. Kanka çıksan olabilir sanki ha. <sighs> Abi Amumu. Amumu. Ne yapıyorsun? Abi şu an gözlerim. Cidden ben olmasam takım çar çöp yani şu anda. Hiçbir şey de kazanamazlar. Şimdi diyeceksiniz Vayne hani son oyun adam 5'e 7. Bir boka yaramıyor affedersiniz. Adam direkt yakalanıyor yani. Tuttu mu bu? Ne tam tutamadı. Hop, Q, G, G. Oha çok güzel vuruyorum. Bu arada kule altı gireceğim. Lan oğlum. Oo şu bana güzel vuruyor bu arada. Yani çıkmam gerekecek de. Neden çıkalım ya? Adamın jungle'ını çalalım. Kolay maç gibi. Bitirelim ya. Üstünüz. Ay. Niye öyle bir... Biter mi ki bu? Neyse çıkalım ya, abarttık biz de iyice. Üzerimize çift buff varken totemi görmediniz. Çift buff varken ölmeyelim. Ama var ya maçı çeviriyoruz bir şekilde ama yine. Allah'tan karşısı bizden kötü oynuyor yani. Şunlardan falan kötü oynuyorlar. Takımdan yani. Ne yapıyor lan bu? Hatta yetişmez bunlar. Tamam yetişmedi. Güzel ya, maç bitti artık. Zaten şu an biz hızlı mıyız onu bilmiyorum da. Hop. Ben burada duracağım babuş. Siz dalın.
Oo. Bu arada kaptırmadılar, tamam. Sorun yok ya, yendik. Oh. <laughs> Tamam. Güzel video oldu. Sonunda yendik ya. Uf. Güzel maçtı beyler. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bekleyin. Hoşça kalın.